Merhaba sevgili anneler. Birçoğunuzun merak ettiği bebeğimin burnunu nasıl temizlerim, bebeğimin burnuna nasıl damla damlatırım, aspiratör kullanmalı mıyım ya da kullanırsam nasıl kullanırım? Ben bu videoda size bunları detaylı olarak hem anlatıp hem de uygulamalı olarak göstereceğim. Bebekler burun nefesi alır. O yüzden burun temizliği çok çok önemli. Çünkü eğer burunları tıkanırsa, bir de bebeklerin mide kapakçığı olmadığı için daha çok hava yutarlar. Artı beslenme problemleri olur. Çünkü emerken tamamen burun nefes gücüyle çektiği için memeyi rahat beslenemezler, ememezler. Gaz sancıları daha çok olur, uyuyamazlar. Yani bir burundan bir sürü problem çıkar. Özellikle kış aylarında nem oranı çok, kaloriferlerden dolayı nem oranı çok düştüğü için bebeklerin burnu daha çok sık tıkanır. Bir de bebeklerde işte mide kapakçığı olmadığı için kusarken burunlarından da süt gelir. Bu da burunlarını çok tıkar. Biz bebeğimizin burnunun tıkalı olduğunu nasıl anlıyoruz? Ağzı açık uyuyor, eğer emerken zorlanıyor, bırakıp nefes alma ihtiyacı duyuyorsa ya da uyurken böyle nefes almak ihtiyacı duyar gibi uyanıyorsa demek ki bebişimizin burnu tıkalı ya da fışır fışır ses geliyorsa tabii ki. Burada ne yapmamız lazım? Mutlaka burnunu açmamız gerekiyor. Bunu beslemeden önce yapmamız gerekiyor açken, çünkü tok karnına yaparsan kusabilir, istemeyebilir. Bir de bebeğimizin böyle çok huzursuz olduğu bir zamanda yapmamak lazım. Ne zaman, şimdi nasıl yapacağız? Öncelikle illa yatarak da yapmayabiliriz. Kucağımıza eğer yatarak bize çok tepki veriyorsa, direniyorsa kucağımızda şu şekilde de bebeğimizi şöyle alırız. Kollarını şöyle elimizle hatta tutarız. Damlamız böyle. Zaten bebekler için kullanılan bu fısfısları çok kullanmıyoruz. Çünkü çok basınçlı gittiği için bir yaşına kadar 6 ay, yani bazen 6 aydan sonra ama genelde bir yaşından sonra öneriyoruz. Bebişimizi şu şekilde alıyoruz. Kucağa oturarak kucağınıza da böyle kendinize de yaslayabilirsiniz. Bunun ağzını bu şekilde kırıyoruz. Bir şöyle bu burnuna, bir bu burnuna damlatıyoruz. Hafif öne eğiyoruz. Zaten hapşırarak temizliyor. Eğer aspiratör kullanmamız gerekiyorsa da aspiratörler hemen hemen bu modellerde. Onu da şu şekilde bebeğimizin yumuşak olan kısmını şöyle bir kısmı, bir ucu benim ağzımda oluyor. Şu şekilde koyuyorum. Burun deliğinin içine sokmuyorum. Tam önüne koyuyorum. Basınçlı çekmiyorum. Çok hafif hafif çekiyorum. Çünkü basınçlı çekersem konkalarda ödem olur. Ne yapıyorum? Şöyle hafif hafif mesela 3 nefesimi 3'e 4'e bölüyorum diye bu burnunu, sonra bu burun deliğini şöyle diye temizliyorum. Şimdi yatarak nasıl uygulama yapacağız? Onu da ben size göstermek istiyorum. Bebişimizi böyle Evet, şimdi burun damlasını bebişimize yatarak nasıl uygulayacağız onu göstermek istiyorum. Gene aynı bu tüp olanlardan böyle ağzını kırıyorum. Bebişimizi şöyle alıyorum, hafif yan çeviriyorum. Kollarını da şu şekilde tutuyorum. Yani ben hiçbir şekilde bastırmadan şöyle tutuyorum. Hafif buradan başını destekliyorum. Buradan damlatıyorum. Buradan damlatıyorum. Hafif şöyle eğiyorum. O hapşırarak temizliyor. Bu damla gözüne de kullanılıyor. Yani buradan damlatırken gözüne girerse, kaçarsa korkmayın. Eğer gözünde çapak falan varsa pamuğa da şöyle damlatıp gözünü, eğer çapak buradaysa dıştan içe, eğer çapak daha bu kısımdaysa içten dışa da şöyle gene bununla temizlik yapıyoruz. Onu da arada geçmiş olayım. Aspiratör nasıl kullanıyoruz? Şu şekilde yan çeviriyorum bebişimi, sakinleştiriyorum. Aspiratörü tam burun ucunun şöyle önüne koyuyorum. Çekeceğim. Şöyle başında hafif destekliyorum. Gene nefesimi 3'e bölerek bu şekilde temizliyorum. Eğer küçük böyle pompa şekli varsa pompayı sonuna kadar sıkmıyorum. Hafif bir basınç yapıp önüne koyup açıyorum. Önüne koyup açıyorum. O şekilde burun. Eğer burnun, şimdi biz burnumuza bir şey damlatırken ağzımızı kapatıp arkaya çekeriz. Eğer bebeğimizin burnunun arka kısmı çok tıkalı ve onu atamıyorsa şu şekilde de damlatabilirsiniz. Bir elinizi çenesinin altına hafif koyarsınız ama itmiyoruz ve kapatmıyoruz. Şöyle bir destek yapıp tam sıkarken hafif çeneyi böyle yukarı doğru ittiğinde o arkaya doğru çeker. Tekrar bırakıyorum. Buraya sıkarken hafif çeneyi itiyorum. Bebeğimiz derin bir nefes alır ve arkadan böylelikle daha kolay temizlemiş olur. Tabii ki yüzünü gözünü şu şekilde temizliyoruz bebişimizin. Burnu açılmış oluyor. Sonra güzelce memesini emebiliyor. Rahat uykusunu yapıyor. Gazları daha az oluyor.